Öncelikle iki takıma da centilmen mücadelelerinden dolayı teşekkür ederim. Güzel bir maç oldu. Güzel goller attık. Takım oyununu birazcık daha geliştirmeye çalışıyoruz. Yeni bir kurulan bir takımız. Buradan karıma teşekkür ederim halı sahaya gönderdiği için.
Alkış beyler! Alkış beyler!
Evet, sözlü kalecimize bırakıyorum.
Valla iyi mücadele ettik. Takımı kutluyorum. Mertcan kardeşim de talihsiz bir ikinci sahadan kırmızı yedi. İyi ki değilmiş. Güzel galibiyetti. Buradan kaptanımıza teşekkür ediyoruz. Bize gönül verip yarı yolda bırakmadığımız için biz de ona minnettarız. Bravo. Ayağınıza sağlık beyler.
Bravo hocam.
Biz <clears throat> öncelikle iki takımına sağlık. Güzel maçtı. Kendi oyunumuzun biraz uzağındayız. İnşallah daha üstüne koyup daha iyi maçlar çıkartacağız. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Son olarak da Emre bir konuşma yapsın.
Evet. Yeni bir takımız.
Emre 5.
Şamil kardeşimin dediği gibi.
5.
Daha daha koyup daha daha geliştireceğiz kendimizi. İnşallah hedefimiz bir üst lig. Playoff'lar, öncelikle playoff'lar, ondan sonra şampiyonluk inşallah, sonra kardeşlerimle güzel bir sonuçta bulunmak istiyoruz.
Şampiyonluk. Antalya inşallah.
Bir sonraki maçta Savaşanlar takımına başarılar diliyoruz.
Bir sonraki maçta Mertcan arkadaşımız yok.
Mertcan konuşmasına gerek yok.
Bu yüzden mutluyuz.
<laughs>